Evrim teorisi. 160 yıl önce deli bir adam tarafından ortaya atılan ve o zamandan beri benim koyun olarak nitelendirdiğim insanların peşinden koşturduğu teori. Yok efendim ara geçiş türleri bulunmuşmuş, elimizde kanıtlar varmış falan filan, bunlar saçma sapan işler. Sizlerle bugün evrimi çürüteceğiz ve bütün bu bilimsel verileri yok sayan insanların nasıl da yanıldığını anlayacaksınız. En başta evrim her şeyin maymundan geldiğini iddia eden bir teoridir. Adı üstünde teori, yani kanıtlanmamış. Teorileri önce kanıtlarsın ki adam akıllı bir şey olsunlar. Sonra daha da kanıtlayacaksın ki kanun olsunlar. Bu işler böyle yürür. Dedim işte 160 yıl önce deli bir adam bir kuyuya taş atmış, 40 akıllı çıkaramıyor. Ama biz çıkaracağız. Daha video bitmedi. Evrimcilerin bir diğer dayanak noktası ise ara türlerdir. Bu ara türler güya iki tür arasındaki geçişmişmiş de her canlı bir ara türmüşmüş de bir ton karmakarışık işler. İşte insanlar sorgulamasın diye zaten böyle karmaşık şeyler söylüyorlar. Öyle yapınca insanlara daha bilimsel geliyor. Halbuki bilimsellikle alakası yok. Bakın evrim ağacının kendisi bile ne diyor?
Günümüzdeki türlere bakıp bir ortak ata ilişkisi tespit ettikten sonra o ortak atanın hangi tarihte, hangi coğrafyada, ne şartlar altında yaşamış olması gerektiğini tahmin edebiliyoruz.
Bu evrimcilerin işleri güçleri tahmin zaten. Bilimsel verilerle hiç işleri olmaz. İşleri güçleri tahmindir ve kendi hayal dünyalarında yaşarlar. Gerçekleri asla kabullenmek istemezler.
Sonrasında jeolojik katman haritalarına bakıp o türün yaşamış olduğu kayaçların olduğu yerlere gidip tam da olması gereken katmanda, tam da günümüzdeki iki türün atasında bulmayı beklediğimiz özelliklere sahip türlerin fosillerini bulabiliyoruz.
Bu kısmı duymamanız lazımdı. Neyse buraları keserim. Sonuç olarak evrimcilerin kanıtları falan umursamadığını buradan anlayabilirsiniz. Anca tahmin ediyorlar. Evrim ağacı az önce kendi ağzıyla söyledi. Ara tür mevzusuna devam edecek olursak bunların hiçbiri gerçek değillerdir. Evrimcilerin en çok ön plana çıkarttığı güya ara tür olan canlı ornitorenktir. Güya memeliler ve sürüngenler arasında bir ara geçiş türüymüş. 110 milyon yıl önceki ornitorenk fosili öyle demiyor ama. Bakın ne kadar da günümüzdekine benziyor. Hatta birebir aynısı. Hiçbir şey değişmemiş. Benzer bir durum sölakant'ta da var. Bu balık milyonlarca yıl önce yok oldu zannediliyordu. Ancak bir ara tesadüfen tekrar görüntülendi. Ve ne gördük dersiniz? Hiçbir değişiklik yok. On milyonlarca yıla rağmen hala aynı. Evrimcilerin iddiasına göre bu canlının bambaşka bir hayvana dönüşmesi lazımdı. Ancak hala aynı. Bir sonraki delile geçmeden önce bakın Koskoca Üniversitesi'nden Profesör Doktor Jonathan Durden evrim hakkında ne diyor? Evrim, Darwin'in kafasından uydurduğu ve tüm bilimselliğe karşı bir teoridir. İnanılması bir mantığa dayandırılamaz ve yalnızca koyunların kandığı bir düşüncedir. Şimdi sıradaki delile geçebiliriz. Evrimciler dinozor kuş evrimini de sıklıkla dillendirirler. Bu konuda da en büyük tırnak içinde kanıtları Archaeopteryx isimli bu dinozordur. Bu dinozor Darwin denilen delinin tamamen saçmalıklarla dolu kitabı olan türlerin kökenini yayınlamasından 2 yıl sonra keşfedildi ve Darwin'e kanmış olan evrimciler bunu evrime bir kanıt olarak sundu. Vay efendim kollarında tüyler varmış da kuşlara özgü özellikler sergiliyormuş falan. Bunların hepsi yalan. Öncelikle kuşların dişleri olmaz. Burun var. Bunun yanında sözde tüy izleri olan kısımlar birer uydurmaca. Fosil olduğu gibi çıkar. Etrafında izler olmaz. Dolayısıyla onlar Darwin'in gerçekler karşısında yenilmemesi için fosilin etrafına kazınmış ve tüy izi olarak insanlara yutturulmaya çalışılan izlerdir. Archaeopteryx Archaeopteryx gerçekte bir kuş değil, bir teropod dinozordur. Ve gerçek görünüşü de bu şekildedir. Kuşlarla ise herhangi bir bağlantısı yoktur. Yer yer uçtuğu iddia edilir ancak Archaeopteryx uçamaz. Çünkü yapısı buna el vermez. Bu kuş değil ki uçsun. Gene evrimcilerin çıkardığı saçma sapan işlerle biz uğraşmak zorunda kalıyoruz. Evrimciler memelilerin de sinapsid denilen gruptan geldiğini iddia ederler. Ya arkadaşım bunlar sürüngen sürüngen. Ne memelisi, aklınızı başınıza toplayın artık. Bunların memelilerle hiçbir alakası yok. Şunlara bir bakın, herhangi bir memeli özelliği görebiliyor musunuz? Göremezsiniz. Çünkü yok. Çünkü bunlar sürüngen, memeli değiller. Evrimciler tüm bunların yanı sıra tüm canlıların tek bir atadan geldiğini öne sürerler. Ancak buna da bir kanıtları yoktur. Bakteri bakteriden gelir ve bakteri olarak kalır. Gideyim de ben balık olayım, insan olayım falan diye düşünmez. Zaten olamazlar. Çünkü evrim diye bir saçmalık var olamaz. Videoyu bitirmeden önce evrimin en kritik noktalarından birisi olan insanın evrimine de göz atacak olursak, biraz araştırırsanız insanların maymunlardan geldiğini bulabilirsiniz. Ancak bu da evrimcilerin yalanlarından sadece birisidir. Bir kere kardeşim, insanlar maymunlardan geldiyse neden hala maymunlar var? Neden şimdiki maymunlar insan olmuyor? Bu sorularla evrimcilere tıkayarak üstelerinden gelebilirsiniz. Çünkü bunlara hiçbir cevapları olmayacaktır. Hiçbir maymun grubu biz evrildik deyip insan olmamışlardır. Neandertal mi? Homo heidelbergensis mi? <laughs> Fazla komik oluyorsunuz. Çünkü bunların insan değil de bir maymun türü olduğu İsviçreli bilim adamları tarafından kanıtlanmıştır. İnsan evriminde hiçbir payları yoktur ki zaten evrim diye bir şey de yoktur. Umarım bu videoda sizi doğru tarafa çekebilmişimdir. Unutmayın, evrim diye bir şey yoktur ve olduğunu iddia eden insanlar muhtemelen ya kanalına abone olmanızı ya da kitabını falan satın almanızı istiyordur. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.